Herkese merhaba, merhaba ve en kocamanından merhaba. Bugün yine bir kutu açılış videosuyla beraber, sizlerle beraber, hep beraber buluşuyoruz dedik ve başlamaya çalıştık. Bakın ürün e, geldi. Kargo poşetini açtım. Daha ürünü açmadan hemen videosunu çekiyorum sizler için. Yalnız bizler bu ürünleri tamamen kendi imkanlarımızla alıyoruz. E, markalarla bir işbirliği yapmıyoruz. Çünkü daha önceki videolara yorumlar geliyor. İşte markayla işbirliği yapıyorsunuz, ürünü daha iyi tanıtmaya çalışıyorsunuz gibi gibi söylemler. Hayır, biz ürünleri tamamen kendi imkanlarımızla alıyoruz ve sizlere göstermeye çalışıyoruz. Aldığımız yerlerden tabii e, indirim yapanlar oluyor, firmalar oluyor. Onlara teşekkür ediyoruz. E, zaten tüm şeffaflığıyla da her şeyi anlatıyoruz. Yalnız videoya başlamadan önce sizden ricam, e, videoyu beğenirseniz, kanala abone olursanız, yorum atarsanız, paylaşırsanız falan gerçekten çok mutlu oluruz. Evet, bugün Zoom markasına ait bir efekt aletinin incelemesini yapacağız. Yalnız çok güzel bir kargolama e, geldi. O yüzden hemen şöyle bir poşeti açalım. Poşeti açmadan önce küçük bir dipnot. on sekiz yaşından küçük kardeşlere söyleyelim. Bir ebeveyn gözetimi olmadan bu tarz delici kesici aletlerle herhangi bir kargolama paketlerini açmayın, denemeyin, uğraşmayın. Çünkü bizde bile risk barındırabiliyor bazen. Evet, bu poşetler güzel oluyor. Fakat bunu sonradan kullanamıyoruz. Dağıldı çünkü poşet. Güzel bir paketleme olmuş. En azından özenilmiş. Ürünü de aldığımız yerin linkini gönderiyoruz. Rekor Müziğe de çok çok teşekkür ediyoruz. Yaptığı indirimle ve hemen bir gün sonrasına ulaştırdığı kargosuyla çok da yardımcı oldu. Evet, Zoom markasına ait G bir X dört efekt aleti. Özellikle müzisyenleri yakından ilgilendiren bir efekt aleti. Ee, aslında vokaller de kullanıyor. Yani solistler de kullanıyor. Her konuda işinizi görecek, işinizi görecek bir cihaz. Hemen şöyle bir kutusunu inceleyelim. Nedir ne değildir bakalım. Arkadaşlar birkaç modeli var. Fakat özellikle son zamanlarda incelediğimizde bu modelin ee, çok beğenildiği konusunda yorumlar okuduk. O yüzden tercih bu yönde oldu. İçine yazıldığı sesler, işte kullanım açısından, transpoz özelliğinin olması açısından falan gayet ideal. E, ve Zoom bu konuda e, oldukça başarılı ürünler piyasaya sunuyor. Daha önce e, Pandora serisini kullandık. Korg Pandora serisini. Başarılı ürünleri vardı. Fakat üretim azlığı sebebiyle e, bu ürüne geçtik şu an için. Zaten bu ürün de piyasada çok belli e, bir miktar yok. Az sayıda sunuluyor şu an için. Evet, e, açıklamalar İngilizce. İşte burada açıklamalarını yer vermiş yine. E, gitar demiş. E, çünkü ürünleri daha çok gitarist arkadaşlar kullanıyor. Kutuya şöyle bir bakalım arkasına da. Burada yine özelliklerinden bahsetmiş. İşte içinde neler olduğunu anlatmış. Ürünün görseli.
Şeklinde. Yalnız şuraya bir dakika dikkat etmek istiyorum. Design, <laughs> pardon, Design Japan, üretim Çin. Olsun, bu da güzel en azından <laughs> bir Japon tasarımı. Kutuyu şöyle bir açalım. Ben Rekor Müzik'ten şöyle bir ürün rica etmiştim. Sağ olsunlar. Onu da göndermişler. Onun için de ayrı teşekkür ediyorum. Ramazan Kora, Fehmi Kora, Rekor Müziğe çok teşekkürler. Şöyle bir kitapçık karşılıyor bizi. Burada yine ürünü nasıl kullanacağımızı yazıyor. Burada dikkat edilmesi gereken, özellikle adaptörüyle alakalı dikkat edilmesi gerekenleri söylemiş. Önemli bir detay, evet, voltaj ayarlarını esas almak lazım. Burada yine kitapçıkları. Hemen şuradan başlayalım. Hmm, ürünle beraber açıyorum. Güzel bir kılıfı var. Aa, güzel. Ürün bu şekilde bizi karşıladı. Yalnız adaptörü yok. Evet, adaptör yok. Adaptörü harici alacağız muhtemelen. Adaptör olsaydı iyiydi. Zoom G bir X dört ürün bu şekilde bizi karşılıyor. Havalı da duruyor ya, şimdi yalan söyleyeyim. Hani ee, sonuçta sahne yaparsanız bir havası olması lazım tabii ki. Altında şuralarda kaydırmaz petleri bulunuyor. Güzel bir şekilde konumlandırılmış. Yine burada ürünün seri numarasına ve tasarımına, üretimine yer vermiş. Evet, buradan yine kendi kısa yolları var. Volümleri, midleri, tizleri vesaire ayarlayabildiğiniz, ileri, geç, ileri geri geçiş yapabildiğiniz iki tane pedalı daha bulunuyor. Girişlerine bir bakalım. Giriş ve çıkışlar var. Şurada bir A U X girişi var. beş voltluk Type-C olması lazım. Yanlış da olabilir. Ve burada yine dokuz voltluk bir adaptör girişi var. Bence gayet hoş bir dizayna sahip. Alınabilir mi? Alınabilir. Ürünle alakalı yine dediğim gibi e, tanıtım videoları var. Yani içine ses yazan arkadaşlar var. Onlarla alakalı siz de detaylı bilgi alabilirsiniz. Bu tamamen ürün bize nasıl geliyor ve neye hitap ediyor anlamında bir tanıtımdı. Bence gayet güzel ve başarılı bir pedal. Kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Kullananlar zaten çok. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Cici cici kalın.